Herkese merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir videoyla tekrar yanınızdayım. Şöyle çok güzel bir tarif yaptım. Ben iki tane şey kullandım. Şöyle çok güzel şeyler var. Oreo, süt, iki tane çikolata, süslemek için de bir tane bitter çikolata ve bir tane de normal sütlü çikolata. Ben böyle kullandım. Siz buraları süslemek için bir şey koymaya da bilirsiniz. Daha tadına bakmadım. İlk defa denedim ben de. Nasıl olacağını çok merak ediyorum. Önce sütü koyuyorsunuz. Sonra Oreo'larımızı 4 parçaya bölüyoruz. İstediğiniz kadar Oreo kullanabilirsiniz. Göz kararları. Sonra onları eziyorsunuz birazcık. Şöyle, yani çok böyle minnak minnak olacak şekilde değil. Yine 4 şekilde kalacak. Ama sonra en sonunda şunu koyuyorsun. Sonra da şey yapıyorsunuz. Mikrodalgaya veriyorsunuz. Ben 2 dakika beklettim. Sonra bu hale geldi. Ben en sonunda bunları ekledim. Şunları. Bunlar mikrodalgadayken eklenmiyor. Yoksa oha. Arkadaşlar bakın erimiş. Bu arada çok sıcak oluyor. Ben alırken bir havlu kullandım. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi tadına bakacağım. Şöyle. Arkadaşlar çok güzel, denemelisiniz. Sonraki videomuzda görüşürüz.